Bak yaptığın şeye bak ya. Al kazma abi.
Şimdi ASMR yapacağız.
Tamam hadi. <laughs>
Mapushanede.
Tamam.
Oğlum o çay yukarı çıkarma.
Ha, sorry.
Çekemiyorum.
Bir şey soracağım.
Hı.
Köfte mi?
Aç aç.
Böyle bir mukabele.
Güzeldir Kabe yolları haktan.
Nasıl?
Senin gözüne kapatıcı mı sürseydik sen?
Uyuşturucu bağımlısı gibi oldu.
<laughs> Hadi hadi gelir şimdi kendine.
Hadi Escobar hadi.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Yunus abi sen de hoş geldin yine.
Hoş bulduk.
Yine kanalımıza geldin. Yine bir misafirimizsin. Artık git ya. Bu nedir ya?
Abi yani adamlar istiyor, biz de geliyoruz yani. Ne diyelim?
Evet arkadaşlar. Yorumlarda okuduk. Çok oldu. Yunus abiyle challenge gelsin. Challenge yapın. Challenge dediniz. Biz de dedik yapalım arkadaşlar. Patates kızartmamız. Soğan halkamız. Yunus abi burada nelerimiz var? Söyle bakayım.
Burada pizza hamburgerimiz var. Aşağı yukarı kalori bakımından da 2000 2250 kalori falan. Doğru mu?
Sanır öyle hesapladık gibi oldu.
Aynen kendimizce böyle hesapladık.
Düz hesap.
Arkadaşlar şimdi önce bitiren kazanıyor.
Öyle diyorlar.
Öyle diyoruz. Ceza olarak da
Daha belirlemedik.
belirlemedik. Çünkü niye? Kaybedene göre belirleyeceğiz.
Evet.
Yunus abi çıktı. <laughs>
Hayır, bence kaybedene göre değil ya.
Arkadaşlar diyorlar ki
Şu an belirleyelim şu ceza işini.
Tamam evet hadi belirleyelim.
Ben diyorum ki Instagram'a ifşa atın.
Sen ne diyorsun baba?
24 saat story'de kalsın, sonra silinecek zaten.
benim aklımda hiçbir şey yok şu an.
Ha.
Hadi hadi söyle, bir şey var da aklında, hadi söyle.
Vallahi hiçbir şey yok aklımda.
Ben de diyorum ki arkadaşlar. Benim de aklımda bir şey yok. Çiğ yumurta yedim ya az önce. O midemi bulandırdı, çiğ yumurta diyesim gelmiyor.
Bence ifşa en mantıklısı.
Okey misin inşallah?
Ama ne kadar duracak o orada? Önemli olma.
Hadi 2 saat dursun.
2 saate var mısın?
<laughs> Hadi hadi.
Tamam artık ne yapalım?
Hadi. Evet.
Şimdi ben buradan süre tutacağım.
Aralarında en iyisi buydu.
Tamam.
Bu arada pizza hamburger fikri de benimdi
Şunu ketçap mayonez sıksam olur mu?
Hı?
arkadaşlar.
Tamam ben ketçap mayonez sıkacağım.
Hı.
Markette geziyorduk.
Benim şunu böl de dayı.
Dedim ki neden
Bir hazırlığımı yapayım da.
hamburgeri pizzadan yapmayalım Kutay? O da o abla müthiş fikir, hadi yapalım dedi. Biz öyle karar verdik.
Şimdi babam senin hemen arkadaşlar şunları bölelim. Hangisi senin, hangisini alacaksın?
Abi ver birini, fark etmiyor.
Şimdi ben zamanlayıcı başlatacağım. Süre tutacağız.
Şuradakine bak ya.
Kaç dakikada bitireceksiniz bakalım.
Oo, oha! Kiloluk lan bu.
Evet arkadaşlar, arası da böyle. Ne bulduysak koyduk. <laughs> Bir kere daha böleyim mi?
Gerek var mı ya?
Sen biliyorsun.
Daha gerek yok bence ya daha bölmeye.
Tamam o zaman babam şöyle. Artık nasıl almak istiyorsan öyle alabilirsin. Ben bölsem mi bölmesem mi diye düşünüyorum ki böleyim ben de bence.
Sonuçta
İkinci yarım burada kalsın. Ben başlıyorum şimdi.
Bir dakika dur, öyle değil, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Ben bir tane şundan alayım da.
Bıçak kesmiyor. <laughs> Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere çekiliş yapıyoruz. Sizin için yapıyoruz. Lütfen es geçmeyin, katılın yani, sizler için yapıyoruz bu çekilişi. Başkaları almasın, takipçilerimiz alsın yani lütfen. Katılın. Katılmak istiyorsanız da Instagram adreslerimizi takip ediyorsunuz. Çekiliş postuna iki arkadaşınızı etiketliyorsunuz ve bitiyor, bu kadar.
bir de beğeniyorlar.
Bir de beğeniyorsunuz. Evet arkadaşlar.
Evet. <clears throat>
Kuru fasulyenin faydaları.
Abi bunu nasıl ısıracağız biz ya?
Evet, ay her yerim benim. Oğlum.
Abi tek köfte olsaymış iyiymiş de.
Hazır mısınız? Başlatayım mı? Ne zaman başlayacaksınız?
Hazır mısın?
Altına tabağını alsan keşke Kutay.
Yok, ben tabağımı almayacağım.
Oğlum tabağı al, onu oraya koy Yunus gibi.
İstemiyorum ya. Hayır.
Dökülecek birazdan.
Tamam, dökülsün, dökülecek kadar.
Söz dinle biraz. Görüntü kirliliği yapma.
Bu da büyükmüş ya.
Hazır mısınız?
Bir dakika dur, değilim.
Hazırım.
Elime alayım, başlayalım.
3, 2, 1. Hadi aslanlarım, göreyim sizi. İsteyene peçete desteği sağlayabilirim. İstemiyorsunuz galiba. İstediğinizde söyleyin, vereyim. Şu an kimin kazanabileceğini kestiremiyorum, biliyor musunuz? İkisi de kazanabilir. Siz ne düşünüyorsunuz? Bir fikriniz var mı bu konu hakkında?
Bilmiyor musun şuna bak nasıl yiyor.
Bu arada tatlışlar, gerçekten çekilişi es geçmeyin. Sizin için yapıyoruz. Bol bol katılın.
Ama güzel.
Vallahi güzel mi tadı? Ulan keşke kendime yapsaydım ya.
Benim. İkinizinkinden de kenardan şu az bir şey keseyim ben. <laughs> Onu da ben yiyeyim. Oğlum hakikat nasıl yiyorsunuz lan? Aa, içine domates koymayı unuttum.
Bir o eksik zaten.
<laughs> Mırmır da. Başa baş gidiyorsunuz. Evet. Bu arada 2 dakika 13 saniye oldu.
Arkadaşlar görüntü için özür dileriz şimdiden.
2 dakika 13 saniye, 19, 20. Tamam. Bu arada video çok gecikti, farkındayız arkadaşlar. Hatta bir arkadaşımıza da ben Instagram'dan pazar günü yayınlayacağız demiştim. Ama cumartesi pazar biliyorsunuz YKS vardı. O yüzden Kutay'ı sınava götürdük vesaire. Benim de sınav haftam. Evet. Bu hafta da sınav haftam, finaller var falan. Bir türlü çekemedik. Ama inşallah yarın yayında olmuş olacak. Yani siz izlerken gün pazartesi falan olur herhalde. Pazartesi ya da salı işte olacak. Öyle kusurumuza bakmayın lütfen.
Bu videoda kalpten gitmezsem daha gitmem.
Sonra başka bir şey daha söyleyecek miydim acaba? Heh, bu arada sınava giren arkadaşlarımızın inşallah sınavları güzel geçmiştir. Güzel güzel yerlere yerleşir. Güzel güzel sonuçlar almanızı temenni ediyoruz. Onlar konuşamıyor, ben arkadan konuşayım. 3 dakika 25 saniye oldu.
Nasıl gülüyor?
Ben yapamam falan yerim ya.
Bu benimki mi?
Hı hı.
Tamam.
Göster şöyle bir yakınlaştır.
Oh çok ağır geldi la bir ya.
Ağır çünkü.
Oh.
Bence bir tanesi onun var 2 kilo.
Sana bir söyleyeyim mi bak, rahat bir kilosu var diyorum sana, rahat çünkü hissediyorum elimde yani.
Tabii ben oraya en aşağı 2 köftede 250 gram kullandım. Peçete.
Tutamıyorum ki.
Devam. Hu hu.
Tamam mide sulansın geçeceğim.
Vallahi bilmiyorum dayı. Ama çok kötü olacağız. Onu biliyorum.
Ben de. Gitmeyeceğim.
Mırmır kızım bir sal şunları.
Niye böyle bir şey yapıyor ki? Mantı falan varsa niye böyle?
Hı?
Mideme oturdu, sana yemin ederim bak.
İlkini dağıtmamışsınız. Bu niye bu kadar dağılıyor?
O sağ olduğu için.
La oğlum telimi silecek yerim yok. Telimi siler misin? Gözüme kaçacak.
Tabii.
Taktik geliştireceğim valla.
Var mı öyle bir şey?
Dedim ya parça parça da yiyebilirsiniz diye. Maksat bitirmek onu.
Adam önce pizza yiyor, sonra köfte yiyor. Tamam mı?
Doğru aslında böyle yemek daha zor. Sen de öyle devam et. İşiniz ne kadar zor olursa bizim için o kadar iyi.
Ah.
Yunus bence sen de birazdan ceza sana <laughs> girecek gibi duruyor. Dur bence şu noktada aşağıya bir durdurun videoyu. İnin bakalım, tahminlerinizi yazın hangisi kazanacak.
Bunu yavaş yavaş rahat rahat yemek varken
Abi ölüyorum, dur ya.
Ya da acaba videonun başında mı yazsalardı? Tüh, söylemeyi unuttum. Devam devam. Nasıl, lezzetli mi köfte?
bir hafta, 2 hafta, 3 ay yemem herhalde.
Ben daha yemek yemeyeceğim gibi duruyor.
Sabaha kadar herhalde.
Ha, protein zehirlenmesinden geçilmez herhalde.
Yok be.
Ben geçebilir diye düşünüyorum valla.
Sana bir söyleyeyim, normalde gitmiyor şu an.
6 dakika 55 saniye oldu.
Bunu da.
Almanı da sen de ye oğlum. Destek at bana.
Yunus sana da vereyim mi, terini silelim mi? Dur gel. Rejiden hep destek, tam destek. Böyle şimdi küçük bir ışık. Al canım.
Oo. Bırak kalsın öyle. Abi bu ne ya?
Şu an çok aç hissediyorum. Bayağı bir açım.
Aç mısın? Ha.
Lan dur lan.
Psikolojik.
Allah'ım. Şu an var ya geberiyorum.
İstiyorsan pes edebilirsin Yunus abi.
Niye öyleyim ki?
Ne mi? Bilmem ki.
Yunus bak Kutay kazanacak gibi duruyor ha.
Attım.
Ya böyle son anda şey yapabilirsin, depar.
Bu yumuşacığı boyuna müdahale ediyor. Kediyi eğitmişsiniz abi, müdahale ediyor bana boyuna. Oğlum şantaj mı yaptı? Ne yaptı? Para mı verdiler sana? Ekstra ödül mü verdiler?
Mama verdim.
Ne yaptı? Yemin mama mı verdiler?
Arkadaşlar, bu görüntüler için çok özür dileriz ama siz istediniz. Ne yapalım?
Bu arada pizzalar da kalın, 101'den aldık. O hazır pizzalar var ya, onlardan yani. Normal pizza hamuru gibi değiller.
Evet.
<laughs> Hayvan gibi. Bir tanesini yiysen doyar, yiysen doyarsın.
Oh. Buna destek atar mısın abla?
8 dakika 50 ve oğlum sen hortum gibi çekiyor. Yunus bitiriyor bak, geçecek seni.
Son gaz. Allahu Ekber.
İfşalık sen olacaksın bak Yunus. Nasıl bir ifşa çektirsek sana acaba? Kusmak yok, kusmak yok, diskalifiye olursun.
Bir geldi yokladı da gitti. Sen de oluyor mu? Ben sanki boğazımın dibine kadar dolmuş gibiyim.
Bayağı iyi yedin sen.
Şu an oturma pozisyonundan dolayı aşağı inmiyor.
Değil mi? La oğlum gitsene. Hayallerim vardı, ben bunları böyle yavaş yavaş yiyeceğim. Adam da dişi. Ama pes etmek bizim lügatımızda yok. Allahu Ekber.
Köftenin tadını çok merak ediyorum. Kenarından bana biraz kırıp.
Artık kenara mı kalmış gözüm yani?
Soğuk ecel terleri.
Bu kusacak gibi bu zaten şu an.
Bana tavuk ağır geldi.
Oğlum bura komple ağır zaten. Hocam tavuğu bitiren kazanıyor mu?
Hayır. Ağzında hiçbir şey kalmayacak. Böyle A yapacaksınız, o kazanacak.
Tam tavuğu bitirip ağzımda hiçbir şey kalmayacak, tamam mı?
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Ben şeyimi yedim.
Hocam ekmek yenmiyor ki ama.
Ama beni alakadar etmez.
Yedi.
Ben yedim.
Ekmek oğlum sen her zaman ekmek yiyorsun, ben ekmek yemiyorum.
Beni hiç alakadar etmez. Evet, o zaman ben tavuğu yeseydim ekmeği yemeyeyim. Kılıya bak.
Ya hadi hadi oğlum, ben bunu tıkarsam biter ben. Ben ölürüm burada şu an.
Pes ediyorsun.
O zaman sen diskalifiyesin. İfşa
Pes mi ediyorsun?
Hayır.
paylaşacaksın Instagram'da.
Hadi ya, şurada bir, iki ısırıklık yer var. Büyük.
Hatta şimdiden ifşanı çekelim mi Yunus, ister misin?
Çeke düştü. Farklı şeyler atın ağzıma.
Benim ifşamı buldum zaten. Birazdan kusmaya gideceğim.
Patatesleri de yemediniz ha.
Birazdan kusmaya gideceğim. O ara beni çekerseniz o olur işte ifşam benim.
Ben bunu boşuna mı kızarttık?
Ben kızarttım, sen kızartmadın.
İşte o yüzden boşuna mı, ben bunu boşuna mı kızarttık oldu, anladın mı? <laughs> Şey oldu.
Farklı şeyler tadıyorum ki harmanlayalım. <laughs> Çekiyor değil mi?
Aha.
Ya çekmese var ya, uf diyorum sana, daha YouTube'a video çekme falan. Ne yapayım, sadece tabakla oynuyor.
Yiyorum işte bak. Tabağı sünnetliyorum. Ha, mahvetmiş tabağı ya. Hep, ay, hep yerlere dökmüş.
Bir yere bir şey dökmedim.
Pislik hep yerlere dökmüş. Bak bana terfi hiçbir şey yok. Bir tane marul var sadece.
<laughs> O ekmeği yiyemezsin sen.
Yunus bence sen onu bir ağzına sokarsın.
Oğlum bitti diyorum ki ağzım lokma kaldı. Yutmam lazım benim bunu.
Hı, tamam. No. No.
Bir de güzel bunu...
Buna doldur Allah rızası için ölüyorum diyorum. Ana o ne lan? Ne yaptın sen o bardağa?
Bak.
Bir de 3 bardak içti, söyleyeyim.
Ben bundan içmişimdir.
3 oldu mu?
Bir daha. Ay dur.
Yapma sakın öyle bir şey yapma bak. Peşinden gelirim. Sakın öyle bir şey yapma, peşinden gelirim.
Sana bir şey söyleyeyim, ben Yunus'un kazanacağını düşünüyordum. Açıkçası.
Kardeşin hafife alıyorsun aslan parçası.
Doğru, bizim mantı videosundan sonra seni artık hafife hiç almamamız gerekiyordu. Yunus acile inelim mi?
Hı?
Hastaneye gidelim mi?
Acillik değil, tuvalet orada sıkıntı yok yani.
İstiyorsan pes edebilirsin bak, bir lokman var.
Tamam, pislik yapmayın. Pislik yapmayın.
Evet arkadaşlar, sizler nasılsınız? İyisinizdir umarım. Biz iyi değiliz şu an. <laughs> Bundan yarım saat önce mükemmeldik.
Yunus kendi Instagram'ında paylaşacak değil mi ifşasını?
Yo, Kutay'ın Instagram'ına paylaşacağım ben.
Aa, bacağım uyuştu.
Hatta bence bizi de etiketlesin, biz de Instagram'larımıza ekleyelim.
Yok canım, gerek yok. Bütün cümle aleme yayalım, ne olacak canım?
Zaten YouTube'da görecekler ki. <laughs> Videonun sonuna koyacağız.
İfşayı mı?
Şey yapacaksın, böyle çekileceksin şimdi. Sonra kamerayı göstereceksin, böyle tık yapacaksın, paylaşacaksın.
Bir adam var ya böyle böyle yaparak yutuyor. Denedim de olmuyor.
Ne yapayım?
Ah bacağım. Bacağım uyuşmuş. Seninki de uyuştu mu?
Benim bacağım uyuşmadı. Benim şu an midem uyuştu.
Sana bir söyleyeyim mi? Mideme şöyle bir şey soktum baba, ne yapayım daha yani. Sonra inşallah protein falan zehirlenmeyiz yani diye umut ediyorum yani. Çünkü bayağı bir yedik. Sen pes edeceksin mi?
Marul yiyebilir.
Ona göre bunu ağzıma atıp ya da atmayacağım. Ha?
Oğlum hadi bakın, vakit geçiyor hadi.
Yiyorum ama.
Süre doluyor.
Zorluyor beni yedirecek hepsini. Ondan sonra onu yemeyecek o, biliyorum.
Tamam hadi ye de onu, sen de burada şey yap, süre rekoru kır kendi çapında.
Ben senin kusmanı bekliyorum şu an.
<laughs> Kusmam.
<laughs>
Bak şimdi.
Hadi bak 16 dakikada bitir. 15 oldu şu an. Bir dakikada ye onu.
Lan kusmam yapma.
Tamam dur, getiriyorum. Onu bitir. Sonra ağzını... Aa! Tabii daha iyi bir şey getirdim.
Allah razı olsun.
Ben bu saatten sonra bir lokma daha bir şey yersem yüksek ihtimalle direkt çıkarırım.
Kutay hadi 16 dakika olmadan bitir. Hadi.
Evet, psikolojik baskı yapıyoruz. <laughs> Şu an onu yuttum var ya, ya çıkaracak.
Son 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bitmedi 16 dakikada. Tamam hadi 17 dakikaya oynuyoruz.
Yutmaya korkuyorum.
Oğlum 16 dakika çok uzun ama bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> Değil mi? Ki kusma ihtimalin çok yüksek.
Bence
<laughs> Onu yuttuğundan.
Ona hatta yut. Gel ye. Gel ye.
ben yiyebilirim demiyorum.
Biz de insanız. Bu da çene.
Bak sana bir şey diyeyim mi?
Bak bu mide.
Son köfteyi yedim ya. Böyle bunun gibiyim. Yutsam mı yutmasam mı arada kalıyorum.
Hayatımda bu kadar çiğnediğimi hatırlamıyorum bir şeyi.
Yuttun mu?
Ha, yutmadım, ağzımda hala. Öğüttüm böyle. Gider bunlar.
Tamam daha bitir de. Bitti mi? Yunus'un kusacağım kusacağım deyip yemeğe devam etmesi.
Hayır, köfteyi yiyorsun ya.
Ha.
O sonunda kusuyorsun artık köfte yemekten.
Bitti mi?
Aa, dişim etrafında kalmış.
Tamam, bitiriyorum.
Bitti.
Tamam, 14, 17 dakika 14 saniye.
Oh.
Evet Yunus'cum, sen de ifşanı...
Ya hocam şunun için mi ya? Bu mu yani ifşa?
Evet, onun için Yunus.
Ya.
Ah.
Aynı yedik oğlum.
Yunus şimdi burada şeylik yapma.
Bugün bozandık. O son lokma ne kadar zor yutuluyor biliyorsun değil mi?
Ben senden önce yuttum ona bakarsan.
Beni dışarı kadar etmez.
Heh, tamam. Kolaymış.
Ben iyi değilim ama.
Şimdi...
Buradan sonra hastaneye falan gidersek size zaten öyle öyle.
Hala nasıl yiyebiliyor ya? Yeme şunları artık ya.
Evet. Yunus.
Efendim.
İfşalık bir fotoğraf istiyorum senden. Kutay, şuna bir ifşalık fotoğraf bul. Şey, poz.
Şu an var ya, kaybolan gençliğimi bile bulamam.
Şöyle bir poz ver Yunus.
Buldum. Dur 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 dur.
Ya ne yaptın amına koyayım?
Bu ne abi?
Gözlerini de şunlardan koy.
Yukarı tut şöyle.
Bu mu gerçek?
Sonra kızına kokuyor.
Evet arkadaşlar, bu.
Hayatı sorguladım şu an ya. Bak tüylerim diken diken oldu, sana yemin ederim vücut şaşırdı. Üstüne gidip şey 10 tane şınav çeksem şey olacağım ben. Bu kadar proteinli.
Şu an var ya felaket.
<laughs> Doydum ama elim ağzım istiyor böyle.
Evet arkadaşlar, gönderiyorum.
Dur kaldırayım, burası çok.
Paylaş diyorum. Paylaştım gari.
Hayırlı uğurlu olsun, hayırlı uğurlu olsun.
Arkadaşlar yorumlara yazabilir misiniz? Yani şu kadar parça için yenildim ya. Bence berabere bitti.
Öyle bir şey. Öyle bir şey yok.
Bence berabere bitti yani.
Bak. Var mı yok? Var mı yok?
Tamam, hadi videoyu kapanış.
Var bak.
Ya o kadar olsun, ne yapayım? Böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız
Kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi unutmayın.
haberdar da olmak istiyorsanız çanı açmayı unutmayın.
Zili o şurada oluyor zil.
Ha.
Onu açın şurada.
Daha
Şu tarafta değil mi? Şu tarafta. Zil burada, zil burada.
bu tarafta oğlum. Buradan ha şurada mı kaldı?
Neyse tamam, bu çok büyük bir problem değil.
Her neyse.
Zil var aşağıda işte.
Evet.
Şu bir dakika şimdi. Şurada olduğuna göre şurada.
Arkadaşlar, benle yarışacak insanları bekliyorum. Neredesiniz? Şaka yaptım, gelmeyin ya. Çok duruyor.
Gelin gelin. Gelin. 3000 kalori yemek yiyin gelin.
Ha yavaş yavaş yesek var ya, ooo yeriz.
Yavaş yavaş yenir oğlum, sıkıntı yok.
Ama çok hızlı vurduk ya işte, 16 dakikada koca şeyi bitirdik yani, insanız biz de. Tamam arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Vallahi ben bittim. Beynim falan durdu. İflas etti vücut şu an yani. <laughs> Ağzımı kontrol edemiyorum. Evet arkadaşlar. Hoşça kalın. Esenle kalın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Like atın.